Neyi görmek istersen onu görürsün bu hayatta. Gerisi fülü ümit edersin, sabredersin adı dua olur. Özlersin, sabredersin adı hasret olur. Seversin, sabredersin adı aşk olur. Acıkırsın, sabredersin adı oruç olur. Susarsın Sabrı demlersin Adı çay olur İçenlere şifa olur Çayı dostla çok severim ben Şöyle endemlisinden Ruhsu sohbete karışmışken Gelmişten Geçmişten konuşurken Dünyanın en mutlu insanı ben Gülümsediğim zaman benimle gülümseyen en acılı anımda gözlerini ayırmadan gözlerimde nebet tutan. Çayı dostla çok severim ben. Samimi, içten, katışıksız. Çaydan çok dostu severim. Canı severim ben. Sevdamızı demleyip içen insanlarız biz zarar gelmez bizden. Bu yüzden çayın ve kitabın zekatını aşkla ödeyenlerdiniz. Ve sen ki şimdi çay koydum soğumadan gel, dumanı tütmeden gelirim. Benim şiirlerim çay kokar, düşlerim de sade sen. Demlikte de nefesin, bardakta gam sen. Ben seninle çay içmek istiyorum. Seni duymak, seni görmek, seni bilmek, seni yanımda hissetmek istiyorum. Sana şiir okumak istiyorum. Yazmaktan bıktım usandım. Ben artık yazıları sana söylemek istiyorum. Küçük bir evde büyük hayaller kurmak istiyorum. Sobanın yanında seninle birlikte üşüyen ellerimi çayın sıcaklığına bırakmak istiyorum. Ben aslında sevmek değil. Seninle yaşlanmak istiyorum. Dalıp dalıp giden insanlar oldu. Çayın demine, yağmurun sesine, muhabbetin kuyusuna, aşkın doğusuna. Hava soğuk. Umutlar uzak. Demek ki bugün de içimizi çay ısıtacak. Demek ki bugün de içimizi çay ısıtacak.